Merhaba arkadaşlar. Elimden geldiğince çekmiş olduğum fotoğraflarla birlikte yapmış olduğumuz pide lahmacun ve pizza fırınını size anlatmaya çalıştım. Bayağı bir emek ve uğraş istedi bizden. Zorlu bir süreç geçirdik. Yaklaşık 2 gün sürdü. Gece gündüz çalıştık bunu yapmak için. Kırık tuğlalardan faydalandım, maliyeti düşürmek için. Yaklaşık güncel fiyatla 2000-2500 TL gibi maliyetle fırınımızı bitirdik. 6 torba kalekim ve 1 torba yakın çimento yedi. Anlatmaya çalıştığım, dikkat etmeniz gereken hususları belirttim. Yapmak isterseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Orijinal malzeme kullanırsanız yaklaşık 15-20 bin, ustayla birlikte 25 bin TL'ye mal oluyor.
Evet, şimdi fırınımızı bitirdik. Yaklaşık 2 günlük uğraşın sonunda duman testimizi yapıyoruz. İçeride küçük bir ateş yaktım. Ot. Evet. Bacamız çalışıyor. Kapaktan duman atmıyor. Bizim için önemli olan oydu. Duman testi başarıyla tamamlandı. Fırın kömbesi pişsin şöyle. Artık bundan sonra saç kömbemizi de bu şekilde yapacağız.
Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim.